Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan başkentimiz Ankara'mızdan sesleniyoruz. Ankara Demetevler'de sunmuş olduğu lezzetleriyle isminden söz ettiren bir kuruma, yani Soylu Uğur Lokantası'na konuk olduk ve yanımızda işletme sahibimiz Hüseyin Bey bulunmakta. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Hüseyin Bey'i tanımak isteriz. Hüseyin Bey kimdir ve kaç yıldan beri sektörde hizmet etmektedir?
İsmim Hüseyin Genç. iki bin bir yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Soylu Uğur Lokantası'nın işletmecisiyim.
Peki Soylu Uğur Lokantası kaç yılında kuruldu ve burada vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
bin dokuz yüz yetmiş yılında kuruldu. Verdiğimiz hizmetler pide, kebap, sulu yemek, döner ve İskenderimiz var.
Evet, yani bir alakart, ayrıca ızgaralar ve dönerimizde de lezzetleri sunuyoruz.
Evet. Aynen.
Peki size özgü lezzetlerimiz nelerdir? Buraya gelen misafirlerimiz özellikle neleri tercih etmekte?
Bizim, e, çorbalarımız ve sulu yemeklerimiz meşhurdur.
Evet.
Kebaplarımız da aynı şekilde.
Hı hı. Bunlar nelerdir? Biraz örnek verebilir miyiz? Şu an masamızda bulunuyor birkaç örnek.
Mesela çorbalarımızdan, e, mercimek çorbası var, işkembe çorbası, ezogelin çorbası, tavuk suyu çorbası.
Evet ve bu çorbaların bir özelliği var bildiğim kadarıyla.
Evet, çorbalarımız taş fırında pişmektedir. Tabii onun, e, meşe odununun lezzeti daha değişik olduğu için lezzet veriyor çorbalarımıza.
Evet. Sanırım içinde herhangi bir katkı maddesi bulunmuyor.
Katkı maddesi kesinlikle yok.
Bu kıvamı tamamen taş fırında ağır bir şekilde pişmesiyle gerçekleşiyor sanırım.
Aynen. Evet.
Evet, masamızda harici farklı lezzetler de görmekteyiz. Bunlar nelerdir?
Bostan kebabımız var.
Hı hı.
Kavurmamız var. Dana kavurma kemiksiz dana etinden. Kuzu haşlamamız var.
Evet.
Kuzu incik kısmından.
Hı hı.
Karışık ızgaramız var. Adana, çöp şiş, kuzu şiş. Dönerimiz var. Dönerimiz kıymasız Ankara döneridir. Kesinlikle kıyma yoktur içinden.
Evet.
Ve, e, etlerimiz Amasya süt dana olarak kullanmaktayız.
Amasya'dan geldiği için sanırım bu lezzete ve kebabımız da bildiğimiz kadarıyla satır kıymasından gerçekleşiyor.
Evet.
Yine makine kıyması değil.
Doğrudur.
Bu yüzden gayet lezzetliler. Peki biraz da mekandan bahsetmek istiyorum. Restorantımız kaç metrekare alan içerisinde yer alıyor ve tek seferde kaç misafirimizi ağırlayabiliyorsunuz?
üç yüz metrekare tek seferde iki yüz kişiyi ağırlayabiliriz.
iki yüz kişi diyorsunuz, yüklü bir rakam.
Evet.
Bunun için çalışan uzman kadronuz da önemli. Kaç kişilik uzman kadronuz mevcut?
yirmi beş kişi uzman kadromuz mevcut.
Hı-hı.
Bunlar, e, üç kebapçı, üç fırıncı, iki sulu yemek de var. sekiz tane salon personelimiz var.
Evet. Yani totalde yirmi beş kişilik uzman kadro ile burada iki yüz kişiyi bir çırpıda ağırlayabiliyorsunuz.
Totalde evet.
Herhangi bir sıkıntı mevcut değildir.
Evet, aynen.
Peki şunu sormak istiyorum. Ankara'da restoran sektörü çok geniş bir sektör. Sizi onlardan ayıran farkınız nedir?
Bizim bin dokuz yüz yetmişten beri, e, aynı lezzet, aynı damak tadı ve güler yüzlü personelimizle hizmet verdiğimizden dolayı müşteri bizi tercih ediyor.
Evet, yani bin dokuz yüz yetmişten bu yana ne lezzette, ne kalitede, ne güler yüzlülükte herhangi bir eksilme olmadığı için hala insanların tercih sebebisiniz.
Kesinlikle. Evet.
Peki ileri yönelik hedef ve projelerimiz nelerdir? İleride var mı gelişmeler, sürprizler?
İnşallah bir şube açmayı düşünüyoruz.
Evet, peki son olarak buradan izleyicilerimize ve özellikle yıllardır sizden vazgeçemeyen müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Müşterimize öncelikle teşekkür ederiz. Bizi tercih ettikleri için.
Sanırım onlar sizi tercih ettiği sürece de sizin bu kalite hizmetiniz devam edecektir diye düşünüyorum.
Aynen, kaliteden ödün vermeyi düşünmüyoruz.
Mutlu olacaksınızdır. Bir, e, şunu da söylemek istiyorum. Henüz sizinle tanışmayan insanlara da Ankaralara buyursunlar, gelsinler, lezzetleri tatsınlar. Zaten aradaki farkı çözeceklerdir diye düşünüyorum.
Evet.
Size de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi İzmir'de Ankara'da Soylu Uğur Lokantası'na konuk olduk. bin dokuz yüz yetmişten bu yana kaliteden şaşmamış bir firma. Şimdi söz merkez stüdyolarında.